Şimdi bu akşam bizim aramızda çok değerli bir konuk var. Onu hemen e, sizlere takdim etmek istiyorum. Çünkü kendisi aslında müzik yapan bir insan. Fakat müziğinden başka e, genel hayatıyla, genel yaşam tarzıyla gözler önüne geldi bugüne kadar. Bizim çok sevdiğimiz, çok saygı duyduğumuz bir insan. Öyle zannediyorum siz de aynı şekilde düşünüyorsunuz. Onu hemen buraya alacağız. O bir billur sesli şarkıcı. O akça pakça bir insan. O bir ev hanımı. O bir, unuttum. Ya bunu devam edelim. O bir, iki, üç, dört, Seden Gürel. Bak bu kadar insan sana geldi. Kıymetini bil. Çağırdık hepsini biz daha önce konuklara gelmem diye tuttu. Seden geliyor diye ben dedim ki.
Sırf benim için geldiler diye.
Sırf senin ilk defa bu kadar kalabalık oluyor. Gelmeyen var mı bugün? Aranızda. <clears throat> Yok.
Yoklamayı aldın mı?
Evet, tamam tamam bizim çocuklar hepsi tanıdık. Evet Seden hoş geldin. Ne diyeyim, Seden mi diyeyim, Sedencim mi diyeyim?
Hoş buldum. Nasıl istiyorsan.
Nasıl, Seden teyze diyelim o zaman size madem.
Tamam.
<clears throat>
Hiçbir sakıncası yok.
Sakıncası yok. Benim için bir sakıncası var çünkü e, senin de en büyük sıkıntın herhalde.
Hiçbir sakıncası yok.
İnsanlar arasında, e, dinleyicilerin, izleyicilerin arasında hep böyle günlük yaşam halinle e, sunuldun, öyle tanıtıldın.
Hı hı.
Belki de o ön plana çıktı.
Evet.
Bu biraz böyle hanım hanımcık olmanla, evine bağlı olmanla, belki evli iki çocuk annesi olmanla ilintili bir şey.
Ya bir de e, başka bir şey daha var tabii. Başka bir şeyim yok benim yani. Ben aslında sadece şarkı söylüyorum.
Evet.
Ve şarkı söylemeyi çok seviyorum.
Hı hı.
E, fakat insanların ilgisini nedense insanların başka yönleri çekiyor. E, o yönlerden de bende pek fazla yok. Öyle düzgün bir aile hayatım var. Gurur duyduğum iki çocuğum var. Gurur duyduğum bir evim var. Ve gurur duyduğum bir işim var.
Aykut Gürel'den... Evet.
Gurur duyduğum bir eşim var.
Ne kadar güzel ya. Siz koca gün sabah kalkıp gurur duymaya başlasanız akşama kadar gurur.
Gurur duyuyoruz. Akşama kadar gurur duyuyoruz sürekli olarak. Evet.
Ben şimdi şeyi sormak istiyorum. Bir oturuşta kaç gurur duyabiliyorsunuz yani?
Çok.
Ay kolay değil yani.
E değil tabii bu kadar çok şeyden gurur duyabilmek. Bunları elde etmek hiç kolay değil bir de üstüne üstlük.
Evet değil. E, fakat bunları elde edeyim, gurur duyayım derken fakat müzik böyle hep bir biraz daha ikinci plan insanlar...
Ee, yok hayır, e, müzik kesinlikle ikinci planda falan kalmış değil. Şimdi e, yola çıktığım günden bugüne pek çok değişiklik oldu e, benim müzik yaşantımda.
Evet.
İşin aslında seksen üç yılında başladım ben.
Hı hı.
Ve e, seksen üç yılının öncesinde de e, daima fark edildim. İlkokuldayken de fark edildim.
Sen de böyle ailenin ısrarıyla mı başladın müziğe?
Koroda söyledim. Hayır, hayır, hayır. Hiç öyle bir şey yok.
Ha, öyle bir şey var biliyor musunuz? Böyle sanata nasıl başladınız? Ailemin ısrarıyla sanata başladım. Aile ısrarıyla sanata başlanır mı ya? Değil mi? Sanat böyle insanın içinden gelir.
Baştan, ya insan içinden gelen bir şeydi işte.
Bir de anne baba oturmuş, hadi oğlan sanata başlamadı mı daha ya?
Ben
Saat kaç oldu? Ha, ısrar ediyorlar.
ben benimkileri, ben benimkileri başlatacağım yakında.
Evet. Çocukları.
Ee, evet çocukları.
Evet.
Ee, ilkokulda fark edildim. Benim belki kötü bir huy bu. Çok utangaç ve içine kapalıyım işin aslında. Ve bu utangaçlığımı da aslında e, insanlara karşı bir perde oluşturmak amacıyla şiretliğe vurarak saklayabiliyorum.
Siz duyabiliyor musunuz arkadaşlar konuşulanları? Duyamıyorum. Önemli değil.
Duymuyorsunuz, bence de duymuyorsunuz, evet.
Biz kendi aramızda konuşuyoruz zaten. Şey yap... <clears throat> Siz de orada sohbet edin canım.
Biz bize konuşuyoruz burada.
Siz de orada sohbet. Bu mikrofonu niye açıyorsunuz, kapatıyorsunuz?
Yok, artık, artık duyuyorlar.
Alır mısınız şu mikrofonu? Al gel. Gel gel gel, çekinme. Hiç sen buralara kadar gelmemiştin. Sana da değişiklik olur, gezmiş olursun. Evet, pardon.
Nerede kalmıştım? Neyse.
Nerede kalmıştı? İlkokulda başladı böyle ha.
Mühim değil. İlk, e, ilkokulda başladı. E, o utangaçlığımdan dolayı da ben hiç insanlara gidip de ya işte benim sesim güzel falan demedim hiçbir zaman. Hep fark edildim.
Evet.
E, büyük toplulukların içinde fark edildim. Bu ilkokulda oldu. E, ortaokula geçtim. E, şarkı söylemeden duramıyorum. İşte koro çalışmaları var. E, koroda yine ben solist oldum.
Çok sesli müzik korosunu.
Evet, çok sesli müzik korosu. E, muhteşem iki hocamız vardı lisedeyken.
Evet.
E, yani bizi altı sene boyunca yetiştirdiler ve çok şey öğrettiler. Müzik hakkında pek çok şeyi öğrendik onlardan. Turgut Ertaş, Fikret Evcil, onlara teşekkür etmek istiyorum yine buradan. Her fırsatta da teşekkür ediyorum. E, koroda solo söylerken e, işte bir anda okul orkestrası tarafından keşfedildim.
Siz yatın, biz şey yaparız ha.
Evet, öyle bir durum olacak çünkü bizi duyamıyorsunuz.
Evet.
Biz haber veririz sonra olanları.
Koro da çıkmış. Koro da güzel gidiyormuş. Koro o zamanlar iyiymiş. Ben anlatırım size. Öyle dedelere yaparlar ya.
Yaparlar. Ee, ve lise arası müzik yarışmasına katılmam için ne olur solistimiz olur musun dediler. O şekilde başladı. Üç yıl üst üste birinci oldum. Onun ardından Aydın Esen çalıştırmıştı orkestrayı. Ardından üniversiteye geldim. Herhalde dedim üniversiteye girince ben artık nasıl şarkı söyleyeceğim, nasıl fark edilecek, ne olacak?
Evet.
Yani mimarlıkla hiçbir alakası yok. Fakat e, bu sefer de...
O zamanlar tabii kaşlar böyle değil.
Hayır.
Daha şey.
Kulakları da yaptıracağım ama ileride.
Evet.
Ee, seksen üç yılında işte üniversiteye girdiğimde Boğaziçi Üniversitesi'nde de benim arkadaşlarım var. Ben teknik üniversitedeyim. Ee, bir şeyler oldu. Orada bir konser vardı. Ve ben o konseri izlemeye gittim. Pop Jazz konseriydi. Tanrım ben de yine söyleyebilsem şarkı derken tanıdıklar vesaire. Ben bir anda orada o orkestra müzik hayatına başladım ve Aykut Gürel'le tanıştım.
Böylece müzik hayatına işte en önemli, en güzel kısım orada.
Ee, en önemli nokta orasıydı.
Evet.
Aykut Gürel'le tanıştıktan sonra e, onun stüdyoda çalışmaları vardı ve bir anda ben stüdyolarla tanıştım. E, Çikita Muzlu Ciklet jingle'ını söyledim ilk olarak.
Ha şimdi onu diyecektim.
Melih Kibar'la birlikte.
Çikita muzlu ciklet jingle'ı.
Muzlu Ciklet, evet, jingle'ı.
Evet. Bir de başka bir şey daha var.
Çok önemli bir jingle, çok zor söyleniyordu.
Onu biz Seden Hanım'ın ee, çıkarttığı, evet, çıkarttığı albümlerin dışında çok önemli seslendirmeleri de var.
<laughs> Ne var diyorsun?
Hepiniz her gün belki Seden Gürel'i yollarda duyuyorsunuz.
Duyuyorsunuz.
Neydi arkadaşlar Seden Hanım'ın? Onu bir çalabilir mi? Bir seslendirebilir mi? Söyleyebilir misiniz onu? Mümkünse alabilir miyiz sizden?
Aygaz.
Eee.
Çok güzel söylüyorum.
<laughs> Aygaz Sezen, Seden, Seden Gürel'in ilk single'ı. Remix'ini yapmayı düşün.
<laughs> İlk single'ım.
İlk single. Remix'ini düşünüyor musunuz? Ay.
Remix'i oldu aslında. O çipler çünkü bozuluyor e, ve değişik şekillerde versiyonları var, yer alıyor.
Evet. Evet.
<laughs> Değişik, evet, çipleri.
Çiplerin, remixlerin. Evet.
Çekilmiş halleri, daha seri halleri.
Bu arada sen on iki Eylül doğumlusun.
on iki Eylül doğumluyum.
Çok şey bir gün bizim için. Yani Türkiye'nin kurtuluşu olarak <laughs> yapıyoruz.
Ya. <laughs>
on iki Eylül. Ben de on iki Mart doğumluyum. Biz böyle iki muhtıra ihtilal, yani bir arkadaşların hepsi yirmi yedi Mayıs doğumlu.
Tamam, muhtıra ihtilal gidiyoruz öyle.
Bizim öyle.
Fakat ne mutsuz olmuştum o gün. Hayatımda ilk defa saçlarımı sarmıştım.
Tam doğum gününde.
Geceden ve düşünebiliyor musun işkenceyi? Gece bigudilerle yatıyorsun filan. Ertesi gün arkadaşlarımla kutlayacağım.
Ne kadar acı.
Lise birdeyim, yaş gayet uygun, sokağa çıkabiliyorum filan, her şey var. Sabah içeriden kalktım, konuşmalar duyuyorum. Seden çok üzülecek diyor. Şimdi ben niye üzülüyorum acaba? Aynada bakıyorum, teker teker saçlarımı açıyorum. İçeri gittim. Ablam da üniversite kursuna gidiyor o sıralarda.
Evet.
O da evde, sen niye evdesin dedim. İhtilal oldu dediler.
İşte ya. Çok zor yani. Sen doğum günün için kalkıyorsun sabah.
Çok kötü bir durumdu. Çok kötü. <laughs> Haberiyle evet.
İhtilal haberiyle değil mi? Ne kadar?
Sokağa çıkamayacağımı öğreniyorum. Tabii o sıralarda ve o yaşlarda beni başka hiçbir şey ilgilendirmediği için çok üzücü bir durum gibi geliyor bu bana.
Evet. Bir telefonumuz varmış öyle zannediyorum. Var mı bir telefonumuz? Vardı demin. Yok mu telefon? Bizim telefonumuz yok mu ya?
Yok telefon. Herkes birden hayır dedi.
E Okan Bayülgen programını bitirdi. Onlardan alsaydık bir telefon. Şey ama onları arayan dinleyicilerden. Evet şimdi <clears throat> e, Bir gazetede okudum ben. Son albümün satışlarıyla ilgili bir gazetede bir demeç, doğru mudur yanlış mıdır bu şey demiş Seden Hanım e, o gazetedeki muhabire ya da ya, artık ne deniyor, köşe yazarına mı deniyor?
Hı, ben de okudum. De, de, demişim evet.
Evet, e, son e, albümdeki klipteki erotik halim e, kaset satışını engelledi demişsin.
Erotik
Beni o mahvetti demişsin ama doğru mu değil mi?
demişim evet, ben beni o mahvetti demişim. Şimdi bir mahvolan hiçbir şey yok. Kaset daha e, çıkalı üç buçuk dört hafta gibi bir şey oldu. Her gün sipariş geliyor ve gayet güzel ilerliyor. İki, ben yaptığım müzikten, o kasetin içindeki bütün şarkılardan çok mutluyum.
Evet.
Üç, görüntümden daha da fazla mutluyum. Yani özel bir durum yok zaten. Dört, ben kimseyle konuşmadım.
Kimseyle konuşmadın.
Hayır, öyle bir şey de demedim.
Gazeteci yazdı.
Evet.
Bu çok ilginç ama bütün sanatçıların herkesin hoşuna...
Ve benim ağzımdan yazıldı.
Peki siz Seden Gürel'i nasıl biliyorsunuz arkadaşlar? Var mı yani Seden Gürel dışarıdan böyle...
İyi biliyorlar.
E gömün o zaman, ne yapalım?
Efendim, önce ekran başındakilere, sonra stüdyo konuklara hoş geldiniz.